Ya ne gördün söylesene ne?
Sen artık bana ait değilsin. Eğer benden böyle intikam almaya çalışıyorsan çok yazık, o kıl kuyruk senden eksiltir çünkü.
Sen benim Orkun'la...
Neyse ne. Birbirimize verecek hesabımız yok. Biz geçmişi çoktan kazıdık attık.
Evet. İlk önce sen vazgeçtin benden. Sonra da hemen hızlıca yeni hayatına akıp gittin.
Senin kadar hızlı değil. Doğum gününde telefonlarına Orkun cevap veriyordu. Ne oldu? Söylemedim yoksa aradığımı?
Söyledi.
Ben söylememiştir diye bir kere daha aradım. Mutlu mesajınızı da günlerce dinledim. Kimse kimseyi kandırmasın. Ben seni zincirlerinden kurtardım. Ben bıraktım, sen terk ettin. Ben de hayatıma aktım.
Benim yüzümden yani.
Evet, senin yüzünden. Ya sadece bana neden diye sorup duruyorsun. Hiç kendine sordun mu sen nedenini? Hiç dönüp baktın mı kendine, bana, bize? Ben bu akvaryumun balığı değilim prenses. Olmayacağım da. Sen de bu sırça köşkten kaçmaya çalışan o kız değilsin. Mesele bu kadar basit.
Korktum. Sen bana ağır geldin. Verdiğim sözleri tutacak cesaretim yok benim. Şimdi de zengin kız fakir oğlan edebiyatına sığınıyorum demiyorsun da.
Ayrıldık, bitti. Oyuncağını kaybetmiş şımarık bir kız çocuğu gibi davranmayı kes artık. Ben senin koleksiyonundan bir parça değilim.
Sen bundan sonra benim hayatımda hiçbir şey değilsin.
Biliyorum.